Biz inananlar öyle her şeyimizi kaybetmeyiz. Kimsemiz, hiçbir şeyimiz kalmasa bizim evvela Allah'ımız vardır. İnanıyorsak ideallerimiz vardır bizim, hayallerimiz vardır, ümitlerimiz vardır. Payımıza düşen dünyalara bedel manevi miraslar vardır. Biz inananlar Allah'ın izniyle yaşayan ölüler olmayız. Son nefesi vermeyi değil, her nefesi doğru vermeyi dert ederiz. Her nefesi dolu dolu vermeyi. Biliriz ki herkes illa göçer. Bazısı hoş bir sada bırakır. Ve kimi göçer, ardında koskoca bir dava bırakır. O gün bizim için yeniden doğmak zamanıdır. Yeniden doğmak her şeyden evvel yeniden donanmaktır. Yeniden beslenmek, yeniden keşfetmek, yeniden dolmaktır. 40 yıldır görüp alıştığına bir başka gözle yeniden bakmaktır. Bazen sadece neden diye sormaktır. Ve bir dertli kalemin 40 yıldır aslında bize mektup yazdığını anlamaktır. Zaman hem yeniden doğmak, hem belki de itiraf zamanı. Biz 40 yıldan fazladır bazen zarfını bile açmadığımız mektuplar aldık. Sanki onlar bize değil ele aleme yazılmış gibi. Hiç sormadık neden yazıyor, neden yazdırıyor, neden arandığında bile, hatta en hasta olduğunda bile yazıyor.
Hem de kalp rahatsızlığından yatakta yatarken yazmıştım böyle. Evet. Yani boş vermemek için, evet, böyle o durumda tabii ne kadar hislerim karışmış, ne kadar yanlış yapmışımdır bilemiyorum.
Hiç sormadık neden her sene değil her ay soruyor, bu mecmuayı kaç kişi okuyor diye.
Mecmua kaç tane basılıyor?
Hiç sormadık neden son günlerinde bile tasarımından imlasına her şeyini dert ediyor.
Gurbette vefat edenler. 2 sayfa.
Şimdi itiraf edelim. Belki çoğumuz Hoca Efendi'nin hatırı için abone olduk. Ama belki çoğumuz Hoca Efendi'nin hatırı için bile onu anlamaya çalışmadık. Çağlayan yalnızca bir dergi değil. Farkına varamadık. Başlarında Hoca Efendi onlarca dertli insanın bizimle irtibat kurmaya çalıştığını, bizi zinde, bizi diri, bizi sapasağlam tutmak için çırpındığını anlayamadık.
Dergiyi kaç kişi okuyor sorusu yalnızca rakamdan ibaret değilmiş meğer. Biz kaç kişiyiz, bu mektup kaç kişiye ulaşıyor, kaç kişi ses veriyor demekmiş. Çağlayan yalnızca bir dergi değil, abone olup vicdanımızı rahatlatacağımız bir teferruat hiç değil.
Çağlayan adına sempozyum yapılacak. İrfan abiler organize edecekler. Konu olarak hangilerini seçelim?
Kültürel mirasımız.
Önce söz vardı. Sözün içinde kelam ilahi olarak nur da var, şifa da var, kuvvet de var.
Çağlayan yalnızca bir dergi değil, belki de en çok yazılı esere sahip topluluğun günlük hayat dozları aslında. Kitaplıklarda dizili cilt cilt eserlerden süzülen dolu dolu damlalar. İlhamını başka yerden değil, evvela Kur'an'dan alan kıymetli pırlantalar. Sırf biz düşünüp anlayalım diye. O eski sohbeti canan tadını, o özlenen havayı her gün yeniden tadalım diye. Yalnız birimizin değil, çoluk çocuk tüm ailemizin ruhuna şifa olsun diye. Dünyanın dinden koptuğu dönemde dinin dünyadan kopuk olmadığının ispatı. Çağlayan sızıntının fazlası, bilimden fazlası, tarihten fazlası, edebiyattan fazlası, bu hayattan fazlası. Aklımıza ve kalbimize hücum eden onca kire karşı duran bir hakikat limanı. Biz beslenebilelim, biz anlayabilelim ve biz herkese anlatabilelim diye. Biz inananlar, biz yeniden doğar ama asla sıfırdan başlamayız. Devraldığımız mirasların ve emanetlerin üzerine kurulur binalarımız. Bir yanda davamız, hayallerimiz vardır, bir yanda can suyu kaynaklarımız. Bugün bu nimetin şükrünü eda etmek en çok bizim üzerimize düşer. Kıymet bilmemek yahut şifayı uzaklarda aramak en çok bizden öteye düşer. Bize hatırlamak düşer. Biz en başta öğrendiğimiz için girdik bu yola. Okuduğumuz için devam ettik. Şimdi her şeye yeniden başlarken bilmemek, okumamak yakışmaz bize. Yürüdükçe, yola devam ettikçe her adımda yeniden öğrenmek düşer bize. Her adımda, her gün, her ay yeniden tazelenmek düşer.
Çağlayan bir dergi değil, Çağlayan adı bile sadece hedef değil, bir dua aslında. Aramızda en dertli olanın senelerce inanarak ettiği bir dua.
Sizi gördükçe böyle içim kaynıyor, fıkır fıkır içim kaynıyor. Elhamdülillah. Yaşasam ne olur, ölsem ne olur. Elhamdülillah bunca insan dipdiri.
Madem ki şimdi o gitti ve biz geride kaldık, her birimize, en eskimize, en yenimize, hepimize o duaya amin demek düşer. Yalnız o kıymet verdi diye değil, biz kıymetini bilelim diye. Bize yazılan bir